Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız.
Emeklilerin halini görmeyen varsa gösterelim diye buradayız. Ve yapılan zammı herkes gördü. Enflasyonun filan çok altında. Yani 45 enflasyon ki gerçek değil bize göre. 11,54 emekli maaşına yapılan zam. Yani emeklinin halini herkes görüyor. Bunun için buradayız. Biraz daha bağıracağız, biraz daha kıyamet kopacak. Biz vazgeçmiyoruz, buradayız.
Bu daha başlangıç, mücadele.
İşin gerçeği şu ki aslında bu koşulları biz yaratmadık. Yani siyasi iktidarın kendisi yarattı. Biz de mecburen kendi varlığımızı koruyabilmek, açlığa, sefalete, barınamazlığa, yani sağlığa ulaşma konularda dahil olmak üzere ulaşmak için direnme kararı aldık ve 80. haftadır devam ediyoruz. Yani 1,5 yılı devirdik, haftayı da üzerinden ekledik, sürdürmeye devam edeceğiz. Ta ki bu olay sonlanıncaya kadar biz bunu sürdüreceğiz. Aslında genelde ülkede sadece emeklilerin durumu değil, bütün yoksulluk durumuna sokulmuş çalışanlar da dahil olmak üzere. Herkesin durumu açık, net ve onlar var olan bütçeyi bu insanlar için kullanmaktansa birilerine sanıyorum veriyorlar ve yani insanlarını maalesef istismar ediyorlar gibi geliyor bana. Dolayısıyla biz varlığımızı sürdüreceğiz, direncimizi sürdüreceğiz. Bu epey de dediğim gibi sonlanıncaya kadar ya da emeklinin, emekçinin hakları verilinceye kadar sürdüreceğimiz bir olay. Bizden devam.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça. Ya hiçbirimiz, kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye.